Merhaba, ketojenik lavaş tarifiyle geldim size. Bu tarifim glutensiz beslenenler için de uygun. Hindistan cevizi unu kullanacağız. 1 su bardağı Hindistan cevizi ununu kabıma alıyorum. Üzerine 4 tatlı kaşığı dolusu karnıyarık otu tohumu tozu, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 çimdik tuzu da ekliyorum. Topak kalmayana kadar spatula ile karıştıracağım. İyice homojen bir karışım elde edince kaynar suyu ekliyorum yavaş yavaş. 2 su bardağı kaynar su ekleyeceğim totalde. 200 mililitrelik su bardağı kullandım ben. Suyu yavaş yavaş kontrolle ekliyorum ki böyle birden şişmesin. Benim de karıştırmam zor olmasın. Suyu iyice hamura yedirene kadar bu şekilde spatula ile ben giriyorum. Daha sonra ellerimi sokacağım. Ellerimi ilk başta sokmamamın sebebi hamurun çok sıcak olması. Siz de dikkat edin, yanmayın. İyice güzelce yoğuruyoruz. Buradaki hamur bildiğimiz klasik hamurlar gibi değil. İçinde gluten yok çünkü. Ama karnıyarık otu tohumu tozu olabildiğince yakın bir doku veriyor bize. Güzelce yoğuruyorum. İyice karıştıktan sonra, güzelce yoğrulduktan sonra ağzını kapatacağım. Ve 15 dakika bir kenarda dinlenmeye bırakacağım. Yani biraz da soğumuş olacak hamur. 15 dakika sonra kapağı açıyorum. Ve 8 eşit parçaya böleceğim. Siz daha küçük lavaşlar elde etmek isterseniz daha küçüğe de bölebilirsiniz. Yine 8'e bölüyorum ama 8'den fazla çıkıyor. Benim bir tane hamur kesici spatulam var. Onunla kesiyorum. Bıçakla da kesersiniz. Elinizle de bölebilirsiniz. Nasıl uygun geliyorsa. Burada hafifçe düzeltiyorum ki daha kolay porsiyonlayabileyim. Bakın gördüğünüz gibi normal hamur gibi hemen toplanmıyor. Ama açılacak, merak etmeyin. 8 parçaya böldüm. Çok böyle eşit olmasına gerek yok. Çünkü tencere kapağıyla keseceğiz ve fazlalıklar çıkacak. Çok da dert etmeyin.
Bir tane yağlı kağıdın arasına koyuyorum hamurumu ve merdane yardımıyla açacağım. Ufak ufak açacağım. Böylece kolay olacak benim için. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Biraz açtıktan sonra küçük tencere kapağıyla keseceğim. Bunu yapma sebebim böyle yuvarlak olarak açabilmek. Fazlalıkları yine o dairenin içine alıyorum kestiğim. Yağlı kağıtla kapatacağım. Elimle düzleyip tekrar merdane ile açacağım. Merdane ile açtıktan sonra bu sefer orta boy tencere kapağıyla tekrar keseceğim ve yine aynı işlemi uygulayacağım. Burada bilmeniz gereken şey kalın bırakabilirsiniz hamuru. O zaman bazlama gibi bir lavaşınız olur. İnce açarsanız da tam böyle dürümlük bir lavaşınız olur. Tamamen size kalmış. Arada yağlı kağıdı değiştirmeniz gerekebilir. Çünkü hamurun içine biliyorsunuz su koyduk. O su da yağlı kağıdı ıslatabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bu şekilde kalan parçaları içeriye alınca tekrar hamurun içine daha muntazam bir daire elde ediyorsunuz. Daha şık görünüyor. Bir de daha homojen oluyor. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmuyor lavaşın. Güzelce inceltiyorum. Ben hem küçük hem büyük lavaşlar yaptım. Aralarında kalınlar da vardı, inceler de vardı. Çünkü dönerle yiyeceğim. <laughs> Taco yaptım. İşte sabah sandviç gibi kullandım. Buzluğa da atabiliyorsunuz bu arada. Buzdolabında da saklayabilirsiniz. Kilitli bir poşetin içerisinde. Yalnız tekrar ısıtmanız gerekir. Ama o zaman biraz daha kuruyor. Lavaş daha güzel oluyor. Şimdi büyük tencere kapağıyla kesiyorum. Ben bunu biraz daha açacağım. Başka tencere kapağım yok ama artık daha muntazam açılabilir. Biraz daha inceltmek istedim bunu. Biraz daha büyük ve ince bir lavaş olsun istedim.
Daha önceden yaptığım lavaşı da alıyorum. Bakın bu daha küçük. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Tavanın altını yaktım. Orta ateşte yanıyor. Kısık ateşte olmasın. Yoksa çok uzun sürüyor pişmesi. Böyle çevire çevire döndüre döndüre pişireceğiz. Bakın güzelce şişiyor da. Aynı bazlama gibi. Bakın hamur birazcık kendini çekecek. Açtığımız boyutuyla kalmayacak lavaş, biraz çekecek. Bu normal. Görüntü normal lavaş gibi. İçine malzemeleri çeşitlendirirseniz çok da fark etmeyecek tadı. Ki güzel oluyor zaten tadı. Ama normal hamur gibi, buğdaydan yapılmış lavaş gibi beklemeyin. İşte bu kadar. Afiyet olsun.